Değerli meslektaşlarım, kıymetli üstadlarım, adı arkadaşlarım, şehrimizin gür sesi sayın basın mensupları. Değerli basın mensupları arkadaşlarım, biz iki buçuk milyonluk şehirde altı yüz seksen iki meslek mensubuyuz. yüz yirmi aday meslek mensubuyuz. Bakın biz, bizim üyelerimizin hepsi üniversite mezunu. Üniversiteyi bitirdikten sonra merkezi sınava girerler. Daha sonra üç yıl staj yaparlar ve ardından tekrar sınava girip mali müşavir olurlar. Bakın ben bunu niye anlatıyorum? Bizler, bizler böyle engebeli, zorlu bir süreçten geçiyoruz. Dolayısıyla bir şehrin ekonomisi de bizi ilgilendirir, kalkınması da bizi ilgilendirir. Bakın, devlet dairelerinde, vergi dairelerinde, S G K'da, belediyede, işte çevre şehircilikte mali müşavir unvanıyla çalışan hiçbir personel yoktur. Kamuda iş alımı yapıldığı vakit mali müşavir mesleğiyle hiçbir alım yoktur. Dolayısıyla biz eğer bu kadar zor, engebeli bir yoldan geçtiysek, biz bu şehrin aydınlarıyız. Biz bu şehrin ekonomisine de kalkınmasına da dahil olmamız gerekiyor. Bakın gün geç, geçmedi ki biz meslekle ilgili bir problemle karşı karşıya kalalım. Şimdi de bakın böyle toplanmamızın amacı, biz bir handikapla şu anda karşı karşıyayız. Defter beratların geç verilmesiyle ilgili. Bakın biz de insanız, neticede hata insana özgüdür. Bir defter, bir beyanı geç verdiğimiz vakit bunun devlet nezdinde karşılığının ceza olmaması gerekir. Bu bağlamda bakın, defter beratlar geç verildiği vakit vergi usul kanununun üç yüz elli ikinci maddesiyle üç yüz elli beşinci maddesi bir arada birlikte uygulanacak. Şimdi bu ceza olduğu vakit biz, biz mali müşavirler ve meslek mensupları büyük bir ekonomik yükün altına gireceğiz. Hatta ve hatta biz mükellefler ile meslek, meslek mensupları karşı karşıya geleceğiz. Dolayısıyla cezaların bu kadar ağır olmaması gerekir.
Bakın defter ve beratların aylık veya üç aylık verilmemesi gerekiyor. Defter ve beratları, defter beratlarının yılda bir defa verilmesi gerekiyor. Cezalar, bakın bir fiil için iki ceza uygulanmamalıdır. Usulsüzlük ve özel usulsüzlük cezası bir arada uygulanmamalıdır. Yevmiye defteri için ayrı, en, e, defteri kebir için ayrı ceza, bu cezalar uygulanacak. Hatta Mehmet Usta'dım burada e, dün bunu yorumladı. Dedi ki iki ceza değil, bir fiil için dört ceza uygulanacak. Çünkü yevmiye defteriyle defteri kebir aynı anda veriliyor. Dolayısıyla biz bu cezaların da makul bir ölçüye in, indirilmesini talep ediyoruz. Bakın angaryalar, angaryalar bizler bu angaryaların içerisinde boğulmuşuz. Ee, her birimizin ofisine gidildiği vakit sürekli bir koşturma, sürekli işte vergi dairesinin değiştirdiği bir kanun takipçisi oluyoruz. Bu bağlamda ben özellikle yazılı metnimi de buraya toplanma amacımızdaki yazılı metni de okumak istiyorum. Şanlıurfa Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası olarak elektronik uygulamalarda yaşanan gecikmeler ve teknik sorunlar nedeniyle mükellefler ve meslek mensuplarına kesilen cezalar hakkında kamuoyunu bilgilendirmek istiyoruz. Vergi Usul Kanunu, e-defter, e-beyanname, e-fatura ve benzeri belgelerin belirlenen sürelerde gönderilmesini zorunlu kılıyor. Ancak sistemsel yoğunluklar, teknik aksaklıklar ve mücbir sebepli, sebepler yüzünden bu yükümlülükler her zaman vaktinde yerine getirilemiyor. Ne yazık ki çoğu zaman kendi kusurları olmayan mükellefler ve meslek mensupları yüksek orantısız cezalarla karşı karşıya kalıyor. Aynı fiil için hem usulsüzlük hem de özel usulsüzlük cezası uygulanması cezaların adalet ve ölçülülük ilkesinden uzaklaşmasına yol açıyor. Bu durum sadece meslek mensupları için değil, doğrudan mükellefleri de zorluyor. Ekonomik yüklerini artırıyor. Gelir vergisi, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın te- teknik altyapısının eksikliği mükellefler ve meslek mensuplarının yansıtılmasını kabul etmiyor.
Yoğun iş yükü ve insani hata payı her zaman vardır. Ancak devletimizin bu hataları derhal cezaya dönüştürmesi ve ceza oranlarının yüksekliği vergiye gönüllülük esasını zedeliyor. Oysa eğitim, teşvik ve uyum süreçleri ile mükelleflerin desteklenmesi çok daha doğru bir yaklaşımdır. Bugün mali müşavirlerin asli görevlerini yapmakta zorlanıyor. Cezaların izahı ve ve bilgilendirme ayrı bir iş yükü oluşturuyor. Bu nedenle meslek odaları, esnaf odaları, ticaret odalarının sürece dahil olması gerekiyor. Mükelleflerin eğitim ve uyum süreçlerinin birlikte yürütülmesi gerekiyor. Sayın arkadaşlarım, bakın biz oda olarak siz bu cezayla karşı karşıya kaldığınız vakit ilk kapısını çalacağınız yer Mali Müşavirler Odası olsun. Biz Mali Müşavirler Odası olarak mevzuat birimimizde, hukuk birimimizle bu süreci, adli süreci biz takip edeceğiz. Bunun da bilgisini vereyim. Katılım sağlayan arkadaşlara teşekkür ederim. İyi ki de geldiniz. Sağ olun, var olun.